Evet, şimdi evvela mızrap tutuşundan başlıyoruz. Herkesin mızrap tutuşuna kesinlikle aldırmayın. Mesela bazıları, çoğu şöyle tutuyor bunu. Bu çok yanlış bir şey. Bu neden yanlış bir şey? Mızrabı böyle tutmak çok olağanüstü yanlış bir şey. Ha benim idolüm olan Kadri Baba da böyle tutmuş ama biz Kadri Baba'dan alınması gereken şeyleri alıyoruz. Alınmaması gereken şeyleri almıyoruz. Mızrap bu şekilde tutulmaz. Neden tutulmaz biliyor musun? Bak. Mızrabı bu şekilde tutarsak alt ve üst vuruşlarımız eşit olmaz. Mızrabı alttan da attığımız zaman, biraz önce sonra örneklerini vereceğim. Alttan da attığımız zaman üstten atıyormuş gibi eşit çıkması lazım. Benim taksimlerimi dinlediğin zaman <clears throat> bunu anlayacaksın zaten. Şimdi mızrabı bak şu serçe parmağımızın ekleminin bittiği avuç çizgisi var ya, bak şöyle tutacağız. Mızrabı bu şekilde tutacağız. Böyle. Böyle tutacağız ki alt ve üst vuruşlarımız eşit olsun. Bu şekilde tutmamız lazım mızrabı. İkinci bir öğe, udu kesinlikle koltukta layık daim bir şekilde oturur vaziyette çalmıyoruz. Bir sandalye olacak ve ayaklığımız olacak. Bu şart. Uda evvela tek elimizle hakim olmak durumundayız. Bu da nasıl olacak? Dizimizle bedenimiz arasında oluşan şuradaki 90 derecelik açı ile kolumuzu dirseğimizi büktüğümüz zaman buradaki 90 derecelik açı, yani 180 derecelik açı udu tutmamızı sağlayacak. Bir defa uda bu şekilde hakim olacağız ve ilk mızrap tekniklerimizi bu şekilde çalışacağız. Bu birinci olay. İkinci bir olay. Benim gibi günde 10 saat çalışırsan, bilemiyorum şimdi benim gibi günde 10 saat çalışabilecek udçu var mı da başlayacak olan. Neyse. Olmaz ama böyle mızrabı bu şekilde tutuyorsun ya. Olmaz ama hani şöyle parmağının, bileğinin şöyle şuralarında böyle bir karıncalanma olabilir belki, olmaz ama hani olursa mesela böyle bir şey olur. Udu şöyle tutuyorsun. Şöyle 2 dakika elini bırakıyorsun. Şöyle serbest.
Kaldırıp çalıyorsun. Tamam mı canım benim? Şimdi daha ilk etapta ikinci el, sol el yok. Telleri tanıyalım. Türk müziğine göre telleri tanıyoruz. Sol. Türk müziğindeki makam adı Gerdaniye. Re. Türk müziğindeki adı Neva. La. Türk müziğindeki adı Dügah. Mi. Türk müziğindeki adı Hüseyni Aşiran. Si. Türk müziğindeki adı Kaba Buselik. Fa diyez. Üstteki tek tel, buna bam tel de deniyor. Bu da kaba geveşt. Şimdi ben ut öğretirken bütün temel mızrapları başta öğretiyorum. Yani bana gelen öğrenciler o yüzden biraz kaçıyor, tırsıyor. Evin temeli olmadan üst katlara çıkamazsınız çünkü. Birlik mızrap atışı diyoruz her telde. Yani bu her bir üst mızrap atışı bir dörtlük notaya tekamül eder. Bak. Başlıyoruz şimdi. Benim akordum bu olmadığı için biraz akort dikleşmiş ben. Tekrar çalıyorum şimdi. Bu birlik mızrap atışıdır ve bir dörtlük notaya tekamül eder her bir üst vuruş. Bunu böyle çalıştık. İkilik mızrap atışı diyoruz. Alt ve üst. Üst ve alt pardon. Bunların da her bir değeri birer sekizlik eşittir bir dörtlüğe. Başlıyorum.
Kendimi öğrenci gibi hissetmeye başladım orada. Vallahi. Bu da böyle. Üçüncüsü. Şimdi bunu ne gibi düşün? Aklında kalması babından söylüyorum. Bu biraz acemi eğitimidir. Mesela Maltepe gibi düşün. Bir tane bir dörtlük, iki tane bir sekizlik. Bak şöyle. Yani üst, üst, alt, üst, üst, alt, üst, üst, alt. Bu da böyle. Yani bir dörtlük nota başta, iki tane bir sekizlik nota sonda. Şimdi bir de bunun tersi var. Kadıköy gibi düşün. İki tane bir sekizlik nota başta, bir dörtlük nota sonda. Bu da böyle. Bunu bütün tellerde çalışacağız. Ve bu şekilde tek elle hakim olarak çalışacağız. Şu şekil yok. Bu yok ki sakın ha. Bu yok. Sazımıza evvela 180 derecelik açıyla bu şekilde çalışmaya başlamamız şart. Bir de <clears throat> üçleme, triolet dediğimiz şey var. O da 3 tane sekizlik notanın eşit şekilde vurulması. Üst, alt, üst, üst, alt, üst. Sen bunları bir çalış bakalım. <laughs> İleride görüşürüz. Daha bunlar bitmedi çünkü bu teknik. Bunları teller arasında çalışacağız sonra. Görüşmek üzere.
Dede.